Herkese selamlar. Ben Duha, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sizlere spor yapmayı nasıl başladım, yani bu adımı nasıl attım ya da hayatımda ne gibi değişiklikler oldu, güzel bir şekilde gerçekten spora başlamaya teşvik edecek bir video çekmek istedim. Aktif olarak haftanın 2 günü videolar atacağım YouTube kanalıma buraya. Gerçekten bilgi videoları oldukça kıymetli olacak ve vloglarda bir o kadar vlog çekmeyi düşünüyorum. Uzun, Instagram'a sığdıramadım. O kadar zevkli olacak. Birlikte güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. Şu an bu videoyu izliyorsan aşağıdan abone ol tuşuna basarsan, beni gerçekten tıklarsan o tuşa çok mutlu edersin. Hadi videoya geçelim. Öncelikle şöyle, ben liseyi bitirdim ve lisede gerçekten asosyal, ikili ilişkilerim kötü, özgüvensiz bir birey olarak liseden çıktım. Mezundum. İşte 1-2 yıl hazırlanma sürecim oldu. Bu süreçte de gerçekten evdeydim. Spor da yapmıyordum. Hayatım çok kötü gidiyor diyebilirdim. Burada ilk adımı aslında sporla değil de şunu gerçekten söylemek isterim. Bir iş yerine girerek, işe girerek attım diyebilirim. Satış temsilcisi olarak ve insanlarla ikili ilişkiler halinde temas kurarak vakit geçirebileceğim bir iş olduğu için gerçekten burada aslında kendim için ilk adımı attım diyebilirim. Şöyle ki girmiş olduğum iş yerinde vardiya sistemi vardı. Yani sabah vardiyası, akşam ve gece vardiyası. 3 vardiyalı bir sistem. Tabii ki o haftanın planı hangi vardiyası? İşte örnek veriyorum, bir hafta boyunca sabahçı. Şimdi şöyle, gerçekten yoğun bir hayatım vardı. Çok yoruluyordum. Havalimanında baristalık yapıyordum. Ve günlük çok fazla kahve yapıyorduk. İşte yurt dışı, dış hatlardaydım. Türkiye'ye gelen turistler dönüş vaktinde işte oradan bizim oradan geçiyordu. Ve çok yoğun bir hayatım vardı diyebilirim gerçekten. Çok yoruluyordum. Fakat şunu gördüm kendimde, sadece eve ve işe gidiyorum. Bu ikili döngüde kaybolduğumu fark ettim ve bir adım atarak spor salonuna yazılmaya karar verdim. Özellikle şöyle ki eğer spor salonuna tek yazılıyorsanız çok fazla çekingen oluyorsunuz, özgüvensiz oluyorsunuz, hareketleri bilmiyorsunuz, hiçbir şey bilmiyorsunuz, salondaki hocaya bir şey sormaya çekiniyorsunuz, utanıyorsunuz. Bunları ben yaşadım, gerçekten yaşadım. Neyse, salona yazıldım. Tabii yine o zaman iş yerinde çalışıyorum ama özgüvensiz, zayıf, gerçekten çelimsiz, güçsüz bir birey olarak hayatıma devam ediyordum. Salona yazıldım, gidip gelmeye başladım. Bu arada ikili ilişkilerim gerçekten çalıştığım yerde, iş yerimde gayet düzene giriyordu, alışıyordum. Bir şeyleri daha iyi yapabiliyordum. Bu sayede yanında spor da yaptığım için hem asosyalliğim giderken hem de vücuduma zaman ayırmak, gerçekten orada 2 saat zaman ayırmak, vakit vermek beni oldukça aslında mutlu hissettirmeye başlamıştı. Şunu gördüm, uyku düzenim özellikle oturdu. Yani ben gece çok geç yatan biriydim. <coughs> Sabah kahvaltımı öğlen 2-3'te yapan bir bireydim. Ama spor yaptığımız zaman mecbur öğün saatleri olması zorunda, spordan önce sonra vesaire. Burada ilk olarak uyku düzenim çok güzel bir şekilde oturdu diyebilirim. Aynı şekilde aynada kendime baktığım zaman vücudum değişiyordu ve gerçekten özgüvenli olmaya başlıyordum.
Sonuç olarak bu sporu dışarıdaki bir X kişiye ya işte vücudumu geliştirdim, al vücudum çok iyi diye değil de ilk izlenimi aynada gördüğünüz zaman gerçekten hayatınızda çok güzel değişiklikler oluyor. Böyle bir diyorsunuz ki benim ya, bu benmişim ya gerçekten, yani kendinizin farkına varıyorsunuz aslında. Farkındalık yaratıyorsunuz. Bu çok olumlu bir şey aslında. Burada gerçekten bilinçli spor yapmak çok önemli bu arada. Bu konuya da değinmek isterim. Araştırdım, her zaman araştırdım. Şu an 3 yıldır aktif olarak sosyal medya ve fitness alanıyla ilgileniyorum. Bilinçli yapmaya çalıştım. İşte örnek veriyorum, salona gidiyordum. Dalga geçen kişiler oluyordu. Ya o kadar hafif kaldırılır mı? Vesaire. O olur mu? Bu olur mu? Şu olur mu? Hep bir müdahale vardı ama ben gerçekten doğru bir planlama üzerinden kendimi güzel bir şekilde de geliştirdim zaten. Sosyal medyaya girdim spor salonuna yazıldıktan bir ay sonra. Gerçekten güzel bir değişim yakalamaya başladığım zaman insanlar şunu demeye başladı. Evet, Duha bir şeyleri başarıyor. Yani şunu söyleyebilirim. Çekingen bir bireyseniz özellikle bir şeylere adım atmak tek başınıza çok kolay olmuyor. Ama o adım atmaya cesaretlendiğiniz zaman, o adımı atmaya başladığınız zaman hayatınız o kadar güzel ilerliyor ki bu spor konusunda olur, herhangi bir konuda olur. Her şeyin yoluna girdiğini görüyorsunuz. Kendinizi geliştirdiğinizi görüyorsunuz bu arada. Ve gerçekten o salona gidip kulaklığı taktığınızda 1-2 saat vakit geçirdiğinizde bütün böyle kafanızdaki soru işaretleri, olumsuzluklar gidiyor ve sadece orada ağırlıklarla siz varsınız. Bence bu çok güzel bir hissiyat. Yani şunu söyleyebilirim. Spor yapmak sadece ağırlık kaldırmak mı? Kesinlikle hayır. Ya dışarıda her gün bir tempolu yürüyüş yapsanız, hiçbir şey yapmayın. Sadece 20 dakika, 30 dakika koşsanız bile, vücudunuzu çalıştırsanız bile birçok konuda insülin direnci olsun, metabolizmanız olsun, kortizon seviyeniz olsun, her konuda sizlere çok fazla olumlu yönde etki sunacaktır. Vücudunuzu çalıştırın. Bakın ilerleyen zamanlarda yaşınız arttığı zaman bir şeyler zorlu olmaya başlıyor. Örnek veriyorum, benim anneannem köye gittiğim zaman kadın eğik yürüyordu. Dedim neden böyle yürüyorsun? Dedi ki artık dedi vücudu hareket ettiremedik, eğildi. Bakın en basit örneği. Yani burada gerçekten uzun vadeli de düşünmeniz gerekiyor bir şeyleri. Bir şeyleri zorunda kaldığınız zaman adımlarınızı atmayın. Özellikle buradan genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Gerçekten o adımı atmaya cesaret bulmanız gerekiyor ve o adımı attığınızda da hayatınızda çok güzel değişiklikler olacaktır. Bu video genel bir video oldu. Bundan sonraki videolar gerçekten fitness sporunu yapan, genel olarak spor yapan, kilo alma verme döneminde neler yapmalıyız? Haftanın kaç günü spora gitmeliyiz? Set sayılarımız ne olmalı? Nasıl hareketler yapmalıyız? Hepsine dair videolar gelecek. Ve en önemlisi vloglarımı detaylı bir şekilde anlatacağım. Bence bu çok güzel bir şey. Şimdi düşünün, Instagram'a 1 dakikalık video atıyorum. Buraya 15 dakikalık. Antrenmandaki set arasındaki nabzım, her şeyim iç içe olacağız. Bence çok güzel olacak diyebilirim. Bu video burada bitsin. Çok fazla uzatmayalım. Sizleri de spora teşvik ediyorum kesinlikle. Spor yapmanız çok önemli. Herkes spor yapsın ya gerçekten. Herkes spor yapsın. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan abone olma tuşuna tıklarsanız benim için çok iyi olur. Güzel bir çekiliş gelecek yakında 10.000 TL'lik. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.